5 Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Karışımlar konusu ÖSYM tadında sorular test 5 ile birlikteyiz arkadaşlar. Aşağıdaki karışımlardan hangisinde dağıtan ve dağılan faz yanlış verilmiştir? Karışım kan koloiddir. Dağıtan faz sıvı, dağılan faz katıdır arkadaşlar. Doğrudur. Sis kümesi heterojen bir karışımdır. Gazın içerisinde sıvı ve katıların dağılmasından oluşur. Dağıtan faz gaz olması gerekiyordu. Dağılan faz sıvı veya katı olması gerekiyordu. Bu onun için yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Duman da yine aynı şekilde gaz içerisinde dağıtan faz gaz, katının veya gazın dağılmasıyla duman oluşur. Dolayısıyla bu doğrudur. Jöle de koloidlerdendir. Katının içerisinde sıvının dağılmasıyla oluşur arkadaşlar. Bu da doğrudur. Tıraş köpüğünde de sıvının içerisinde gazın dağılmasıyla oluşmaktadır. Dağıtan faz sıvı, dağılan faz gazdır. İkinci soruda kütlece %30'luk M gram tuz çözeltisi ile kütlece %50'lik M2 gram tuz çözeltisi karıştırılarak hazırlanan çözelti kütlece %42'lik olduğuna göre M1 bölü M2 oranı kaçtır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi kütlece %30'luk çözeltiden M1 gram alıyoruz. Pekala, bunun içerisindeki katı madde miktarı ne kadardır deyip bunun içerisindeki katı madde miktarını bulacak olursak 30 çarpı M1 bölü 100 gram katı madde bulunur. Aynı şekilde %50'lik çözeltiden de M2 gram alıyoruz. Bunun içerisindeki katı madde miktarı ne kadardır diyecek olursak arkadaşlar, katı madde miktarımız 50 çarpı M2 bölü 100 olur. Şimdi bu iki çözeltiyi karıştırdığımızda %42'lik bir çözelti oluyormuş. Yüzde şöyle geniş yazayım. %42'lik bir çözelti oluyor. Katı maddelerin miktarını yukarı yazmam gerekiyor. 30 M1 bölü 100 artı 50 M2 bölü 100. Bu katı maddelerin miktarı. Aşağıya da çözeltinin toplam kütlesini yazmalıyım. Kütlece yüzde bu şekilde hesaplanıyordu arkadaşlar. Şimdi şuradaki yüzler götürür. 42 tane M1 artı 42 tane M2 eşittir 30 tane M1 artı 50 tane M2 sonucuna ulaşırız. 12 tane M1 eşittir 8 tane M2. M1 bölü M2 eşittir 8 bölü 12, 2 bölü 3 oranına ulaşırız. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Üçüncü sorumuzda diyecek. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki arı su bulunan kaplara belirtilen maddeler ilave edilerek hazırlanan çözeltiler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci kapta su içerisinde etil alkol sıvısı çözülüyor. Su polar, etil alkol de polar olduğu için birbiri içerisinde çözünürler, homojen karışım oluştururlar. İkincisinde ise su içerisinde sodyum klorür çözünüyor. Su polar, sodyum klorür de iyonik yapılı bir bileşik olduğu için iyon dipol etkileşimleriyle birbiri içerisinde çözünüp homojen karışım oluştururlar. Birinci kapta moleküler bir çözünme gerçekleşir. Çünkü karbon, hidrojen, oksijen, hidrojen hepsi ametaldir. Kovalent yapılı bir bileşiktir. Kovalent yapılı bileşiklerin en küçük yapı taşı ise moleküldür. Moleküler bir çözünme gerçekleşir. Doğrudur. İkinci kapta iyonik bir çözünme gerçekleşir. Doğrudur. Sodyum metal, klor ametal, iyonik yapılı bir bileşik su içerisinde iyonlarına ayrılarak çözünür ve iyonik çözünme gerçekleşir. Birinci kapta tanecikler arasında hidrojen bağı etkindir. Hidrojen atomu oksijene bağlanmış. Su moleküllerinde de hidrojen oksijene bağlıdır. Hidrojenin fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu moleküller arasında hidrojen bağları görülür. Dolayısıyla etil alkol su içerisinde hidrojen bağları oluşturarak çözünür. İkinci kapta tanecikler arasında dipol-dipol etkileşimi etkindir. İkinci kapta ise arkadaşlar sodyum artı 1, klor eksi 1 iyonları H2O içerisinde çözünüyor. H2O da polar bir yapıya sahipti. Dolayısıyla polar yapıya sahip olan maddelerin kalıcı dipolleri vardır. İyonik yapılı bileşiklerde iyonlar söz konusudur. Bu ikisi arasındaki çözülmede etkin olan çözülme iyon dipol etkileşimleridir. D şıkkı yanlıştır. İkinci kaptaki çözelti elektriği iletirken birinci kaptaki çözelti elektriği iletmez. İyonik yapılı bileşiklerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletirken, çünkü iyonlara vasıtasıyla iletiyor. Moleküler yapılı bileşiklerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletmezler. İfade doğrudur. Dördüncü soruda kütlece %30'luk 200 gram sodyum nitrat çözeltisi ile kütlece %40'lık 300 gram sodyum nitrat çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre oluşan yeni çözeltiye kaç gram su eklenirse son çözelti kütlece %25'lik olur. Biraz önce yaptığımız işlemleri yine yapalım bakalım arkadaşlar. Kütlece %30'luk 200 gram çözelti içerisindeki katı madde miktarımız ne kadar dedim? 60 gram katı madde miktarımız var. Kütlece %40'lık 300 gram çözeltideki katı madde miktarımız ne kadardır dedim. Buradaki katı madde miktarımız ise 120 gram arkadaşlar. Bu iki çözeltiyi karıştırdık. Yeni çözeltiye de su ilave edeceğiz. Şimdi bu iki çözeltiyi karıştıralım. Kütlece yüzdesini arıyoruz.
60, 120 daha şöyle ayrı ayrı yazayım anlaşılsın diye. Katıların kütlesini toplam olarak buraya yazdım. 200 artı 300 çözeltilerin kütlesini toplam olarak buraya yazdım. Ama bir de ne ilave ediyorum arkadaşlar? Bu çözeltiye su ilave ediyorum. Kaç gram su ilave eklenirse diyor çünkü %25'lik olur diyor. %25'lik olur diyor arkadaşlar. Oranımızı kurduk. Şurası gitsin, şurada 4 kalsın. 500 artı x eşittir. Şurası 180 yapar. 180 çarpı 4 432 720 yapar arkadaşlar. 180 çarpı 4. X de buradan 220 yapar. Demek ki 220 gram su ilave etmemiz gerekiyormuş. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 5. soruda amonyak C6H6 suda çözünüp çözünmemelerini vermiş. Amonyak polar, aynı zamanda hidrojen bağı içeriyor. Çünkü hidrojen azota bağlı. Su da polar, aynı zamanda hidrojen bağı içeriyor. Onun için iyi bir çözünme gerçekleşir. Yapısında karbon ve hidrojen içeren bu bileşiklere hidrokarbonlar denir. Hidrokarbonların tamamı apolardır. Apolar oldukları için indüklenmiş dipolleri vardır. Su içerisinde çözünmezler. Su çünkü polardır. Suda çözünmemesi nedenlerinden hangileriyle açıklanabilir? NH3'ün anorganik, diğerinin organik olmasıyla açıklanamaz. NH3 ve C6H6'nın fiziksel hallerinin farklı olmasıyla da açıklanamaz. Zaten açıkladım. Bir tanesi polar, diğeri de polar olduğu için çözünüyor. C6H6 apolar, su polar olduğu için çözünmüyor. NH3 molekülleri polar, C6H6 molekülleri apolar olmasından dolayı çözünme olayı gerçekleşmemiştir. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı soruda 10 gram X tuzu içeren 200 ml çözelti ile 20 gram X tuzu içeren 100 ml çözelti sabit sıcakta boş bir kapta karıştırılıp üzerine aynı sıcakta 300 ml arı su ilave ediliyor. Buna göre son durumda oluşan çözeltiden alınan 100 mililitrelik örnekte kaç gram çözülmüş X bulunur? Bakalım arkadaşlar olayımıza. 200 mililitre çözelti var elimizde. 10 gram X tuzu içeriyor. 20 gram X tuzu içeren 100 mililitre daha çözelti var. Etti 300 mililitre çözeltilerin toplam ağırlığı. 300 mililitre de su ilave ettik. Etti 600 mililitre. 600 mililitre çözeltinin içerisinde çözünen madde miktarımız ise 30 gramdır arkadaşlar. Homojen karışım olduğu için bu tuz çözeltisi homojen karışım. Bundan 100 mililitre alırsak içerisindeki katı madde miktarı nedir diye orantı kurabiliriz. Buradan da 5 gram çıkar içerisindeki katı madde miktarı, X tuzunun miktarı. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 7. soruda hacimce %30'luk 400 ml glikol çözeltisi hazırlamak için aşağıdaki işlemlerden hangisinin yapılması en uygundur? 400 mililitrelik bir çözelti hacimce %30'luk olması isteniyor. Hacimce %30'luk 400 mililitrelik çözeltide çözünen glikol miktarı ne kadardır dedim. Buradan çözünen glikol miktarımız 120 mililitre çıktı arkadaşlar.
Moleküller birbiri içerisine geçtiği için çözülme esnasında dolayısıyla 120 mililitreye 280 mililitre su karıştırılarak 400 mililitre hazırlanmaz. Hacim o zaman daha az olur. 400 mililitrelik çözelti hazırlamak istiyorsam 120 mililitreyi bir kabın içerisine aldıktan sonra glikolden bunun içerisine su ilave ederek hacmini 400 mililitreye çıkartmam gerekiyor. 280 mililitre ilave ederek 400 mililitre elde edemem. Çünkü sıvı moleküller arasındaki boşluklardan dolayı birbiri içerisine girer. 280 mililitre ilave edersem 400 mililitreyi elde edemem. Daha az elde ederim. Şu yanlıştır. 30 mililitre glikol üzerine 370. Bu zaten olmadı. 120 mililitre glikol almalıyız. 120 mililitre glikol bir miktar suda çözülüp hacmi su ile 280 mililitreye tamamlanır. Yanlış. Hacmi su ile 400 mililitreye tamamlanması lazım. Çünkü son durumda çözeltimin hacmi 400 mililitre. Şuradaki şuraya kadarki işlem doğru. Ondan sonra 400 mililitreye tamamlaması gerekiyordu. 60 mililitre glikol üzerine bu da olmaz arkadaşlar. 120 mililitre glikol almam gerekiyor. Onu buldum. 120 mililitre glikol bir miktar suda çözüldükten sonra hacmi su ile 400 mililitreye tamamlanır ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 9. soruda yukarıda molekül yapısı verilen bileşikteki X yerine hidrojen gelirse su ile hidrojen bağı oluşturur. Hidrojen gelirse su ile hidrojen bağı oluşturmaz. Hidrojen bağı oluşturma şartları hidrojen atomunun fon elementlerinden birine bağlı olması lazım ve polar olması gerekiyor molekülün. Buraya eğer hidrojeni bağlarsak molekül apolar olur. Dolayısıyla hidrojen bağı oluşturur ifadesi yanlış olur. CH3 gelirse molekül yine apolar olur. Çünkü molekülümüz şöyle olacak. Bu sefer CH3 bağlarsak yine hidrokarbon olacak. Karbon ve hidrojenlerden oluştuğu için yine apolar olacak. Hidrojen bağı oluşturması mümkün değildir. Yine polar olması gerekiyor hidrojen bağında. OH gelirse eğer buraya OH gelirse gördüğünüz gibi hidrojen oksijene bağlandığı için bu metil alkol. Burada hidrojen bağları var. Su molekülünde de hidrojen bağları var. İkisi arasında hidrojen bağları oluşacaktır. Bu ifade X yerine hidrojen bağları oluşacaktır. Zaten ikisi de polar olduğu için suda çözülmez ifadesi, bu da yanlış olur. Bu da yanlış olur arkadaşlar. CH3 gelirse CC4 sıvında ben soruyu yanlış anlamışım. Tekrar çözüyorum arkadaşlar. Ben buraya şu moleküller bağlandığında suda çözünüyor mu çözülmüyor mu, hidrojen bağı oluşturur mu oluşturmaz mı diye yorumladım. Şimdi baştan çözüyorum. X yerine hidrojen gelirse su ile hidrojen bağı oluşturur ifadesi yanlış. Bu anlattığım kısım doğru. CH3 gelirse X yerine arkadaşlar, yani yapı şöyle olacak. CH3 geldiğinde hidrokarbon oluşacak yine. Hidrokarbonların tamamı apolar. Dolayısıyla yapımız apolar.
Apolar olduğu için de apolar tanecikler de çözünür. Apolarlar apolar da çözünür. CCl4 sıvısı da apolar. Karbonun etrafına 4 tane kloru yerleştirirseniz elektron yük yoğunluğunun her tarafa eşit miktarda dağıldığını görürsünüz. Ondan dolayı da apolar bir yapıya sahiptir. İki tane apolar molekül birbiri içerisinde çözünerek homojen karışım oluştururlar. İkinci öncülümüz doğrudur. OH gelirse suda çözünmez ifadesi yanlış olur. OH geldiği anda yapıya hidrojen bağları içerir. Suda hidrojen bağları içerir. O zaman ikisi birbiri içerisinde çözünür. Yanlışlar sorulduğu için bize doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. 10. sorumuzda Koray öğretmen aynı tuzla hazırlanmış iki çözelti ile sınıfa geliyor. Kütlece %25'lik 400 gram, kütlece %50'lik 500 gram tuzlu su. Arkadaşlar bu çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklarını nasıl eşitleyebiliriz diye sorduğunda öğrencilerden bazıları şu cevapları veriyor. Buna göre öğrencilerden hangileri Koray öğretmenden aferin alır? Arkadaşlar kütlece yüzde derişimlerini birbirine eşitlediğimizde kaynama noktalarını da eşitlemiş oluruz. Derişim aynı ise eşitlenir. Çünkü aynı tuzdan oluşmuş çözeltiler. O zaman bakalım birinci çözeltiye 200 gram daha tuz ekleyelim. Birinci çözelti %25'likti. 400 gramdı. İçerisindeki katı madde miktarı 100 gram yapar. 200 gram daha tuz ilave edersek yeni yüzde eşittir. 100 burada vardı. 200 daha ilave ettik 300. Çözeltinin ağırlığı 400'dü. 200 de ilave edince 600 oldu. Çarpı 100'den %50'lik olur. Dolayısıyla derişimler eşitlendiği için kaynama noktaları da eşitlenir. İrfan'a bir aferin de benden. Gelelim Sinan'a. İkinci çözeltiye 250 gram su ilave edelim. İkinci çözeltiye geçtim. Kütlece %50'likti. Kütlece %50'lik olduğundan dolayı 500 gram çözeltide katı madde miktarı ne kadardır dedim. Buradan 250 gram katı madde miktarı çıktı. Katı madde miktarını değiştirmiyorum. 250 gram su ilave edeceğim. Yeni yüzde eşittir. 250 katı madde miktarı sabit kaldı. 500 gram çözeltim vardı benim zaten. 250 gram daha su ilave ettim. Çarpı 100 dedim. 250 bölü 750 1 bölü 3 çarpı 100 olur. 100 bölü 3 yapar. %33.33 diye devrederek devam eder. Dolayısıyla %25'lik yapmaz. İkincisi yanlış oldu. Birinci çözeltinin üzerindeki dış basıncı artırmak. Birinci çözeltinin üzerindeki dış basıncı artırmak. Basınç artınca kaynama noktası artar zaten. Evet. Çözeltilerin üzerine, sıvıların üzerine uygulanan açık hava basıncı arttığı zaman kaynama noktası artar. Kaynama noktalarını eşitlemeye çalıştığımıza göre 2 numaralı çözeltinin kaynama noktası 1 numaradan daha büyük şu durumda. O zaman bunun üzerine bir basınç uygulayacak olursak kaynama noktasını artırıp 2 numaralı çözeltiyi eşitleyebiliriz. Nihal de güzel bir şey söylemiş. Ekstra bir şey söylemiş yani işlem yapmadan. Dolayısıyla öğretmenden, Koray öğretmenden İrfan ve Nihal aferin alacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.